Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Toy Funny, bu neydi adı ya, unuttum. Toy Bay Komik Kukla'dan kaçacağız arkadaşlar. Toy Funny'den kaçacağız. Evet arkadaşlar, bizi patron gitti. Arkadaşlar patron bizi güvenlik yaptı bir geceliğine Bay Funny dükkanında. Biz de bakalım ne yapacağız, ne, neler yapacağız. Bu dükkanı korumaya çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi güvenlik olarak kimsenin mekanı görmediğinden emin olmak senin işin değil. Neyse şunları geçelim. Evet arkadaşlar başladık. Aa, fener var burada. Ee, şimdi e, acaba ne yapacağız arkadaşlar? Aa arkadaşlar. O neydi? Neyse. Gördüğünüz gibi böyle bir oyuncaklar var dedim de bu sesle. Allah Allah. Korkuyorum biraz da. Oyuncaklara bak ya. Hı, neyse. Aa, burada bir kapı var. Açtım. Ha? Ha? Şöyle el fenerini alalım. Bu ne be? Ee, ne yapacağız? Şimdi. Aa, ne yaptım? Aa, ne yaptım ben? Ha? O ses ne arkadaşlar? O ses ne? Arkadaşlar o ses neydi? Enerji, enerji açtık. Ana. Lan! Bu Bay Funny Dummy nerede? Bay Funny nerede? Bay Funny kaçmış. Arkadaşlar Bay Funny. Herkes buradan gidiyor. O... Arkadaşlar gördünüz mü? Buradan gitti. Ayak izleri var. Ha, burada ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar el fenerini de kapatalım şöyle. Hop zıpladım. Oh! O neydi lan? Canım çok gitti arkadaşlar. Neyse şimdi. Aa! Neyse devam edelim. Yanlışlıkla düştük yani. Yanlışlıkla, yanlışlıkla her şey olabilir. Neyse şöyle. Aa, yine düştüm, bu ne ya? Ya boş verin arkadaşlar ya. Neden zıplıyorum ki ben? Şöyle dümdüz gitsek zaten şey yapıyoruz. Heh, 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 tamam oldu. Heh, bu kadar basit. Hah, kolu çek diyor. Çekelim. Ha, bu ne? Aa, tamam bu basit. Şöyle zıplayalım. Bekle hatta hop. Zıpladık. Aha. Aa, bu kapanıyormuş. Neyse. Arkadaşlar çok korkuyorum şu an. Şöyle merdivenden çıkalım. Eğlen, funny eğlenceli oyun mu? Bu ne? Allah! Aa arkadaşlar çok korkunç. El feneri tutalım.
Arkadaşlar. O ses de. Aa! O ne? Aa! O ses. O ne arkadaşlar? Ah, ah, ok var burada. Aa! Tipe bak. Aa, arkadaşlar. Bu ne? Aa, tipe bak ya. Özürlü ya. Tost makinesinden yeni çıkmış özürlü. Aa! Oh. Geldi mi? Kapı kapandı. Oh, kurtulduk arkadaşlar. Bu neydi ya? Neyse zıplıyordu. Aa, bu ne? Aa, düşüyordum az. Düşseydim bacağımı kırardım vallahi. Neyse. Şöyle, şöyle atlayalım. Bu ne? Allah, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ben buraya düşsem silindir olurum. Benim cesedimi bulamazlar. Silin bulurlar da silindir cesedimi bulurlar benim. Oh, lan şöyle. Aa! Evet arkadaşlar, silindir olduk, geldik tekrardan. Şimdi şöyle, şöyle, o sonunda şöyle, şöyle, şöyle tamamdır. Bu ne eğlenceli oyun. Ya yine mi korkunç bir şey olacak ya? Aş bırak kalmadı. Ana! Bu yeşil ışık kırmızı ışığa benziyor. Vallahi da yeşil ışık kırmızı ışık bu. Arkadaşlar şöyle yeşil. Aa! O neydi lo? Devam edelim. Oh, durduk tamam arkadaşlar. Kırmızı, yeşil. Durdum. Kızıl. Kız, kırmızı olması gerekiyor. Yeşil. Son anda durdum arkadaşlar. Durdum. Kızıl. Ay aa, çok kötü. Kırmızı, yeşil. Son anda durdum. Aa, geçtim. Arkana bak lan eşek. Arkana bak, geçtim lan, geçtim. Aa, geçtim. Oh, al sana tokat da. Al sana tokat. Al. Pat pat tokat attım sana. Al şöyle işte. Fener de tutayım sana şöyle. Neyse geçelim arkadaşlar. Yeni ikinci kaçıncı etap bilmiyorum.
Kapı kapanmadı neyse. Aha. Bu ne lan, lazer. Hop atladım şöyle. Şöyle. Şuradan şöyle gidelim. Buradan geçebilir miyim? Boyum kısa. Aa geçtik. Şuradan da şöyle geçtik mi? Buradan da böyle geçtik mi? Tamamdır. Evet, şu hemen basın diyor. Bastım. Hı. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Aa, aa! Bu da bu da lan bu bu aa, bu ses ne ya? Ya bu ses ne arkadaşlar? Oo, bu ne ya? Tost makinesi sesi bu. Ne çok iyi tanırım ben bu sesi. Hah, hah. Tost makinesinden indik arkadaşlar. Şimdi bu ne lan? Hayatta kalma oyunu gibi. Ha bu ne ya? Rob aa, tövbe tövbe robota bak. Aa bu ne? Çık geri. Aha başladı. Güvenli bir yere mi gideyim? Şöyle şu aa, nasıl güvenli bir yer? Güvenli bir yer derken şuradan şöyle çıkarım. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şu, şuradan. Şuradan da şöyle. Aha o ne la? E. Ha, bana geliyor. La bana geliyor bu. Aa bana geliyor. Abi git abi. Oha abi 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 yuh. Abi git. Aa, aa bu ne lan? Aa, nerede? Aa ben ne yapacağım burada? Ha, çıkış diyor, çıkış çıkış çıkış. Aa! Abi çıkış diyor. Gelme. Gelme gelme. Gelme lan. Oğlum git lan. Aa üç, iki, bir. Hayatta kal lan. Oley. Hayatta kaldık arkadaşlar. Wow. Ee, şimdi ne yapacağız? Aa, çıkış diyor şurada. Gidip çıkışa. Ee, ne yapacağız? Aa, buna. Ha, şimdi o baba. Bu ne lan? Ne oldu şimdi? Ne? Aa, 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 aa! Bu ne lan? Bu ne şimdi? Basın diyor, bastım. Ya yine karanlık bir yer. Ya çok korkuyorum. Hayır girdim. Ee, he, yine aynı ses. Aa! Aa! O ne? Aa! Aa! Kaç! Aa! Arkadaşlar! Aa! Dibimde! Aa, dibimde!
Ah, ah, bu ne lan? Bu ne? Aa, geldim. Bu ne? Aa, giriş giriş giriş. Kapandı. Oh. Kapandı. Kapandı. Sonunda da kapandı ha. Neyse şimdi buradan girelim. Aa, merdiven var. O neydi? Aa, bu ne la? Oha! Altta var. Oğlum güneş, güneşe mi geldik? Bu ne? Aa, bu ne lan? Dedemin takma takma dişini koydu araba. Aa, bu ne? Bu neydi şimdi ya? Ha, bununla geçmeye çalışacağız. Hop şöyle, hop şöyle, şöyle. Şöyle oy. Virajlara bak nasıl kesiyorum oy. Hoppa. Şuraya atlayalım hoppa. Oğlum biz boş. Biz her zaman araba sürüyoruz. Her, her gün araba sürüyoruz. Ya. Ama. Neyse ya. Zıpla. Şurada şöyle. Tak. O kadar gelmiştim ya. Bak burayı geçiyorum, oraya geçemiyorum. Bu nasıl bir şey ama ya. Aha geçtik. Oo. Hop. Tamam. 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 İşte burada dikkat etmem gerekiyor. Geçtik. Şurayı da geçelim. Hop. Aa, bu ne la? Bayıra çıkıyoruz. Hop. Uçuyoruz. Allah! Geldik galiba. Teşekkürler. Neyse geçelim şimdi. Yine merdiven. Bu oyunda kaç kez merdiven gördüm ben ya. Aynı bir oyun değil mi? Fun eğlenceli oyun. Sarı boru. Bu ne la? Sarı boru var burada. Ne? Şu etrafında dolaşıyor. Aaaa! Bu ne la? Abi bu ne? Bu ne la? Oğlum Mario'ya döndü lan korku oyunu. Ee, hop. Ay bu ne la? Aa, zıplıyoruz. Ha o ne la? Oğlum aa, o ne la? Arkamdan bir şey var. Aa yürü git. Yürü git. Aa, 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 ana patladı. Aa patladı lan. Hı? Şöyle.
Hop zıp. Zıp. Pat patlattı bana. Hayır. Hayır. Öldük ya. Zamanlamayı yapamadık. Neyse. Dedim de. Hiç korkunç canavar gelmesin yeter. Aa! Ama zıplamadı. Bana ne? Oyun hileli ya. Çakma Mario abi bu. Hileli oyun. Artık yapacağım. Koş Emir. Koş. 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 Koşuyoruz. Arkadaşlar koşuyoruz. Hoppa! Sapladım. Aha. Ne oldu la? Allah! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Direkt yakalıyor durdum mu? Durmayacağım. Anladım galiba. Dikkatli olun. Aa, bomba. Pat. Patladı. Ama patla ölmüyor ki. Hoppa! Zıpladım. Nasıl zıpladım ama. Allah! Son anda geldi. Pat! Patlatıyorum arkadaşlar. Şurada şuraya da zıplayalım. Şuraya da zıplayalım. Şuraya, şuraya, pat. Şuraya, şuraya, şuraya. Biz çok hobi yaptık kardeş. Heh, şuraya. Burada bir gidelim. Aaaa! Yanlış. Ha? Oğlum yanlışlıkla yanlış ya do, yanlışlıkla doğru yere atlamışım lan. Neyse devam edelim. Atlayayım hop. Aa, düştüm ya. Şurada şöyle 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 merdivenden. Bak bu ne lan? Bu ne? Heh, tamam. Şöyle geçtik. Öyle o bu ne la oğlum, bu çok kötü kokuyor ya. Paslanmış. Demire bak ya. Of tamam çok güzel zıpladık. Ee, bu ne la şimdi? Aha kanalizasyona geldi. Aa bu ne la? Bu ne la? Ada, aa, adamı bilmiş. Ne yapacağız? Bunların üstüne basarak mı gideceğiz? Öyle gibi duruyor. Şöyle bir basalım. Arkadaşlar o neydi? O neydi arkadaşlar? Galiba bunların üzerine basmayacağız. Evet. Yavaş. Şimdi çak çak çakma Teletabiler ya. Teletabilerin arkadaşı çakması. Tamamdır, çok güzel geçtik. Hop hoppa. Girdim. Heh, tamam şimdi oldu. Böyle girdik. Eğlenceli oyun bu. La basketbol. Basketbol.
Ay bu ne? Gitti neyse. Şöyle atalım. Of olmadı. Oy. Ah be olmadı. Vurduk olmadı. Oy attım. Attım. Attım attım attım. Oğlum biz çok biz az basket oynamadık. Aha başladı galiba. Evet, şimdi ne yapacağız? Hı, ne yapacağız? Bu ne? Aa, e, basit ya. Buna da kaçmaya çalışalım. Kimdeydi ya? Oo yapma. Burada kalamam. Oo! Oo! Hayatta mı kaldım? Ee, ben oraya nasıl çıkacağım? Ha tamam. Tamamdır. Arkadaşlar gittik. Ana bu ne lan? Oyun bitti galiba. Tren var çünkü sonunda. Evet. Evet. Biniyoruz. Sakit durayım oğlum ben. Tren çok sür. Biz treni çok sürdük. Gidiyor. Oley. Ona. Oley. Gidiyoruz. Oğlum burası çok karmaşık geldi lan. Aa gerçekçi. O o o o. Ay vallahi mis gibi gidiyoruz. Yukarı çıkıyoruz şöyle bayıra. Yol, yolun sonu lan, yolun sonu. Ay yolun sonu. Aa bu ne lan? Aa! Bu ne lan? Oyun. Aa, aa! Öldüm. Bu neydi? Bir şuna ya. Bu nasıl bir şey? Zaten aa, adam oğlum bu ne lan? Tipe bak. Neyse yine gidiyoruz. Şarkı oy. Evet, çok korkunç arkadaşlar bunun ya. Şu gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Ay dur bir dakika, bu bayırın sonu yok dedi mi? Ay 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 dur dur dur. Ay dur dur lan, bayırın sonu yok. Oğlum dur dur. Aa, aa kafam of. La oğlum bak oğlum bak. Aa o kafa aha ah kafam.
Bu neydi lan şimdi? Oğlum. Aha, oğlum biz ne yaşadık ya? Neyse diyor. Aha son oyun. Aha son oyun diyor. Son oyun diyor. Gir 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 gir. Girdik. Bu ne lan? Bozuk var. Bu ne? Bu Robux'tu. Aa, bir atlayalım. Aa bu ne? Aa, ro aa, aa roket atıyorum. Allah ya bunları. Aa, oğlum örümcek örümcek olmuş şimdi ya. Şöyle Allah öldüreceğim oğlum seni. Allah lazer lazer atıyor. Bu nasıl bir şey? Şöyle pat pat hop oy gel la, gel la şunu. Oy vurdum. Oy oy. Oo bu ne la? O neydi la? Aa bu ne? Mor şeye deyince ölüyorum, bu ne? Şöyle koluna vuralım vuralım vuralım. Aa bir kolu gitti la vallahi. Abi lazer atıyor lazer. Şöyle ye şunları. Ye yedi. Aa bir tane daha gitti. Çok güzel. Son kolu kaldı. Ama ben bunları nasıl kıracağım? Arkasında kalıyor. Abi ölmüyor. Abi lazer atıyor bu ha. Hoppa. Dur bir dakika, kolunu parçalayacağım bunu. Allah ye bunları, ye ye ye. Ah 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 vurdum. Oy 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 vuruyorum vallahi, çok güzel vuruyorum. Oo çok güzel. Oo bombastik. Oy son kolu kaldı. Şöyle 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 şöyle. Aha öldü. Aa vallahi da öldü. Aa öldü. Hop. Ana ne oldu şimdi? Aa bitti mi? Ana kazandım, çıkış orada. Ana bitti vallahi. Bitti. Bu kadar basitti. Ama ben orada nasıl öldüm ya? Neyse. Bitti bitti arkadaşlar. Şimdi şöyle girelim. Ha, ana bu kim la? Ana benim arkadaşım. O Çilek, ne haber kanka? Bu kim ya? Neyse. E, G M P C mi? D C. Ana bu ne la? Bu ne şimdi? Ne oluyor bu? Ana renk var. Turuncu, kırmızı, yeşil, mavi, sarı, kırmızı, mor. Oo, zaten bu ne? Aa kapı kapı. Of kafamı çarptım.
Bu ne? Neyse. Evet o zaman arkadaşlar. Ah, öldüm. Neyse. O zaman evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Dur bir dakika, video bitti bitti galiba. Kimse görmüyor değil mi? Bakayım şöyle. Kimse görmüyor. Oley! Hayatımda gördüğüm en iyi şey. Oley! Dur bir dakika, bir daha diyeceğim. Oley! Kimse görmüyor. Videoyu da bitirdim ha. Mis gibi. Oley!